Selamun Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatü. Sevgili dostlar, sevgili takipçilerimiz, uzun bir ara ayrılık verdik. Hemen bugün sizlere yeni bir kampanya ile başlıyoruz. Neye yapalım, ne edelim dedik. Gene sizler için kolay güzel bir hazırlık yaptık. Hemen ne yapalım? Yıllardır anlattığımız macunu kanı biliyorsunuz sevgili dostlar. Dedik ki bunu artık e, kış geliyor, havalar soğuyor, beslenme problemi var. Çocuklar okula başlıyor, kursa başlıyor, işe gidiyoruz. Artık ne yapalım? Kahvaltımızı düzeltelim diye destek alabileceğimiz bir hazırlık yaptık. Ne yapalım? Macuni kanı sevgili dostlar tek kullanımlık hale getirdik. Çok kolay. Ne yapıyorsunuz? Hemen artık yanınızda, çantanızda taş. Şöyle macunu yırtıyorsunuz. Şu şekilde sevgili takipçilerimiz. Bakın böyle ne yapalım? Bak böyle akıyor bu macun. Bu tek kullanımlık macun. Ben şöyle de yiyebilirim onu. Arkadaşlar tek kullanımlık macunu sevgili dostlar bu hale getirdik. Yanınızda cebinizde taşıyabiliyorsunuz. Çocuğunuzla giderken artık sabah kahvaltıda besleme problemi olmasın diye çok kolay hale getirdik. Bir de sizlere özel bir kampanya yaptım. Tek pakette otuz adet var. Her gün bir tane kullanırsanız takriben bir aylık her şey dahil bunu size çok özel fiyata göndereceğim. Bizim aktarı arayacaksınız. Böyle hazır halde sizlere paketlemiş halde gelecek. Her gün bir tane yanınızda taşıyabilirsiniz. Çocuklarınıza verebilirsiniz. Okulda, kursta, iş yerinde, nereye gidiyorsun? Arabada, şoförlük yaparken, sabah erken kalktın, hafif bir acıkma var, şekerin düşüyor. Hemen şöyle bir macun. Böyle yapıyorsunuz. Eskiden böyle çoklu kremler vardı. Şimdi macun haline getirdik. Kolay kullanabileceğiniz, fiyatta da çok uygun. Çok özel. Çok özel bir uygulama yaptık sizler için. Artık çok rahat şekilde tek kullanımlık macunu kullanacaksınız. Her zaman, her an için, her dakikanında artık şeker düşme problemi de olmayacak. Yine sizin acıkma sorununuz da olmayacak. Çünkü bu macunda neler var neler. Biliyorsunuz kansızlık macunu çok eskiden beri televizyonlarda, radyoda anlatıyoruz. Daha pratik ve kullanımı kolay hale getirdik. Yanında taşıyabilecek hale getirdik. Ne yapıyorsunuz? Hemen cebinize atıyorsunuz. Açıyorsunuz, kullanıyorsunuz. Videoda takip ettiğiniz gibi. Bunda kansızlıktan tutun da iştah açmada, çocuk gelişiminden, halsizlikten, yorgunluğa kadar sizlere destek olabilecek bir macunumuz. Ne yapmanız gerekiyor? Sadece hemen bizim aktarı arıyorsunuz. sıfır iki yüz on iki alan kodu altı yüz yetmiş dört sıfır üç sıfır üç çift sıfıra bir çağrı bırakmanız yeterli sevgili dostlar. Hemen bizi sosyal medya üzerinden de takip edebilirsiniz. Tek kullanımlık macun, tek paket size sunum yapacağız. Geçici stoklarımız sınırlı, geçici bir kampanya.
Başlangıç olsun. Uzun bir ara verdik. Bunun tanışması veya tekrar buluşma vesilesiyle çok kolaylık yapıyoruz sizlere. Hemen bizlere ulaşın. Bu kampanyadan faydalanmış olun. Bizim Aktar'a ulaşın. sıfır iki yüz on iki alan kodu altı yüz yetmiş dört sıfır üç çift sıfır bizim aktar nokta com, herbal tedavi nokta com ya da bizim aktar nokta com.